Üçüncü günün sabahından günaydın. Apar topar hemen çadıra topladım. Malzemeleri yükledim bisiklete. Tam çıkacağım. Benzinlikteki arkadaşlar bırakmadı. Bugün bir 20-25 dakika kadar geciktim o yüzden. Şimdi Sarıgöl'e doğru ilerliyorum. Yaklaşık 20 kilometrelik bir yolum var. Sonrasında meşhur Sarıgöl rampaları ya da rampası bilmiyorum, hiç geçmedim oradan. Ama kimle konuşsam üf çok zor, şöyledir böyledir. Gidince göreceğiz bakalım. Harika bir uyku uyudum. Hiçbir sıkıntı olmadı. Çok da güzel bir yerim vardı zaten, gördünüz. Şimdi devam. Badınca. Gittiğim yöne doğru, yani Denizli'ye doğru pek trafik yok ama karşı taraf biraz daha yoğun. Bağlar da hala bitmedi. Sanırım Denizli'ye giden en azından bu saat için az. Sonunda Sarıgöl'e de geldim. Bakalım rampalar nasılmış. Sarıgöl'ün içine girmeden dümdüz rampaya vuracağım şimdi. Ortamın yabancısıyız. Hemen şu önümde başladı bir rampa. Devamı gelir mi? Yaşayarak göreceğiz. Ama böyleyse tatlı sert geçiniriz gibi duruyor. O zaman şenlik başlasın. Hadi bakalım 6 kilometre. 6000 metre deyip gözümü korkutamazsınız. Alt tarafı 6 kilometre. Rampa da rampaymış ha. Net görülüyor mu bilmiyorum. Hemen şu arka tarafta beyaz beyaz olan yerler Sarıgöl. Ben şu rampadan geldim. Burada bir su molası verdim mecburen. Çok sıcak. Aşırı terliyorum. Ve buradan devam edeceğim. Rampanın hakkını vermek lazım. Saygı duyuyorum kendisine. Ama pes etmek yok. Her metresinde rampaya olan saygım artıyor. Ama şöyle bir güzellik var. 2 kilometresi bitti. 3'te birini hallettik. Şimdi buradan tekrardan tırmanmaya devam edeceğim.
Sarıgöl arkada. Hiç uğramadım. İyi ki de uğramamışım. Keşke daha erken bir saatte çıksaymışım. Saat şu anda 9'a 5 var ve 32 derece. En çok zorlayan unsurlardan biri de bu aslında. Sarıgöl rampasının sonlarına doğru böyle bir reklam tabelası hiç de fena değil. İnsana acaba başvursam mı diye düşündürtüyor. Kilometre saatine bakmadım ama galiba rampanın sonuna geldim. Evet, gelmişim. Bundan sonra var mıdır bilmiyorum ama 6 kilometrelik rampanın tepe noktasındayım. Tebrik ediyorum kendimi. Ama fazlasıyla yorucuydu. Sanırım bugüne kadar %10 eğimle en uzun tırmanışımı yaptım. Peh, erken konuşmuşum. Rampa ta şuradan devam ediyor. Araçlar görülüyordur. Şimdi o tarafa doğru gideceğim. Ama önce şu önümdeki köyün içinden geçip sonra da o tarafa doğru kıvrılacağım. Erken konuştuk. Cezası büyük oldu. Bu sefer kayıtlara geçebilir. Kesin bilgi. 6 kilometrelik rampayı tamamladım. Sarıgöl'den başladım. 194 metre. 670 metre civarına çıktım. Bayağı zorlayıcıydı. Sodayı hak ettiğimi düşünüyorum. Rampanın tepesinde de bir tane benzinlik var. Bakalım bir soda içeyim, kendime geleyim. Ondan sonra aşağıya vuralım. Sabah yola çıktığımdan beri daha 25 kilometre yapabildim. Rampa beni fazlasıyla yıprattı. Şimdi 2 tane soda içtim. Takviyeyi hallettik. İnmeye başlıyorum. Bu kadar çıkıştan sonra en az bir 10-12 kilometre iniş ister gönlüm. Bakalım ne kadar olacak. Bari bir 10 kilometre ineydik. Karşıdan rüzgar aldığım için klasik pedal çevirerek iniyorum. Rampa aşağı. Merhaba Denizli. Yavaş yavaş da seni arşınlamaya başladık.
Zaten bitki örtüsü biraz değişti gibi. Buralarda sanırım kar da yağıyor. Meşe ormanlarını görüyorum. Gene üzüm bağları var ama meşe ağaçları kendisini özellikle şu karşı tepelerde gösteriyor. Rüzgara karşı sürmeye devam. 500 metre kadar geride ormancıların sınırı başlıyordu. Denizli il sınırı yeni başlıyor. Denizli ormancılar 500 metre içeri girmiş. Uyan Manisa, toprak elden gidiyor. Gençler, olay yerinden bildiriyorum. Kadıköy'den çıkış var. Kendinize dert edinmeyin. Aha da çıktım bak. Hem de harika bir coğrafyaya çıktım. Buradan girişi ama ben içeri girmeyeceğim. Çünkü yaklaşık olarak bir 5,5-6 kilometre içeri girmem gerekiyormuş. O yüzden pas geçiyorum. Denizli'ye doğru yola devam. Ana yolu pas geçtim. Hem yolu kısaltmak hem de trafikten biraz kurtarmak adına hemen şurada bir bisikletli var. Yardım istiyor galiba, bir bakayım. Sıcak oldukça yıpratıcı olmaya başlayınca ben de şu ceviz ağacının altına tezgahı kurdum. Bir saat kadar şöyle bir ayaklarımı diktim, dinlendim. Şimdi tekrardan yola çıkıyorum. Bugün 70 kilometreye yakın sürdüm şu saate kadar. Saat de 2.30 civarı. Honaz'a doğru, Honaz tünel girişine doğru yetişmeyi umuyorum akşama. Oralarda konaklayabilirsem iyi olacak. Umarım yetişirim, bakacağız. Hadi bakalım. Sarayköy'de beni çok rüzgarlı bir gün karşıladı. Umarım ileriden sola doğru dönerim de rüzgarı arkama alırım. Arkadaş bu nasıl yol böyle? İnsanın morali bozuluyor. Daha yanına varmadan yoruldum. Zaten hava 1500 derece civarında. O değil. Gram gölge yok. Gram gölge yok. Etrafa bakın.
Denize trafiğine girmeyeyim diye çevre yolunu kullandım. Halim budur. Honaz Dağı tüneline doğru ilerliyorum. 6 kilometre kadar bir çıkış. Geceyi tünelin ucunda geçirmeyi planlıyorum. Sabah da tüneli kullanmamız yasakmış bisikletliler olarak. Tünelin etrafından dolaşarak yarın yola başlayacağım. Tabii önce yukarı çıkmak lazım. Honaz Dağı'na çıkmadım demeyeceğim bundan sonra. Zannediyorum ki şu köşeyi döndükten sonra tünelin ucuna varmış olacağım. Geceyi de orada bir yerde geçireceğim artık. Geceyi geçireceğim köy kahvesinin manzarası. Şu karşıdaki yol Honaz Tüneli'ne bağlanıyor. Ben tüneli kullanmayacağım güvenli olmadığı için. Manzarası harika bir kahve. Ve beni de büyük ihtimal gece şu salıncakta misafir edecekler arkadaşlar, öyle söylediler. Bir de bu deneyimim olsun. Gittiğim her köyü beğendiğim gibi bu köyü de çok beğendim.